Verilen ağır kayıplardan korkan teröristler operasyon bölgesine gitmeyi reddediyor. Sadece son 2 hafta içinde 680 terörist bölgeye gitmeyi reddettiği için örgüt tarafından sözde cezaevine konuldu.
Teröristlerin en ufak sızma girişimi engelleniyor. Bölgede kuş uçurtulmuyor. Suriye'nin kuzeyinde Mehmetçiğin kararlı duruşuyla terör örgütü sığınak yapamıyor, çatışmaya girecek terörist bulamıyor. Barış Pınarı bölgesinin güney hattındaki Tel Tamir ve Ayn İsa terör örgütü PKK-YPG'nin en önemli mevzileri konumunda. Bu iki noktadan Barış Pınarı bölgesine sızma girişimi yapan teröristler karşılarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin demir pençesini buluyor. Tel Tamir ve Ayn İsa'ya yığınak yapmaya çalışan teröristler Mehmetçiğin başarılı operasyonlarının yol açtığı korku nedeniyle kaçıyor.
Son 2 haftada Haseke'de 370, Rakka'da ise 310 terörist Türk Silahlı Kuvvetleri ile çatışmaya girmemek için operasyon bölgesine gitmeyi reddetti. Terör örgütü elebaşlarına karşı gelen bu 680 teröristi sözde cezaevine kapattı.
Örgüt üyesi bulmakta güçlük çeken PKK, Rakka ve Haseke'de gençleri zorla silah altına almaya başladı. Son 5 günde 9'u çocuk 290 kişi örgüt tarafından alıkonularak terör kamplarına götürüldü. Örgüt saflarından kaçan teröristlerin sayısındaki artış paniğe yol açtı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim olmak isteyen teröristleri engellemek için Barış Pınarı bölgesine giden yollarda kontrol noktaları artırıldı.